Merhaba arkadaşlar. Patlamayan balon, yanmayan pet bardak deneyi yapıyorum. Malzemelerimiz çakmak, pet, pet bardak, mum, ba- balonlar, su. Çakmağımı alıp mumuma yakıyorum. İçinde hava olan balonumu alıp tutuyorum. Balon patladı çünkü içinde hava var. İçin, içinde su olan balonumu alıyorum.
Mumu yakalım.
Balonumu muma tutuyorum. Patlamıyor çünkü iç, içinde su var. Su ısıyı emiyor çünkü. Pet bardağımı alıp koyuyorum. Su, suyumu alıp pet bardağımın içine koyuyorum. Çakmağımı alıp pet bardağımı yakıyorum. Plastik yerler yanıyor, su olan yer yanmıyor. Su ısıyı, yani ısıyı emiyor da. Burada da deneyimiz sona erdi. Hoşçakalın.